Yeah, I'ma make this shit hot.
Bebeğim.
Oh, I'ma light the shit up. Yeah, I'ma make this shit hot. Oh, I'ma light the shit up.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Selçuk.
Özgür sen nerelerden geliyorsun lan öyle?
Yepyeni bir P U B G Mobile videosu ile sizlerle birlikteyiz. Daha fazla P U B G Mobile videosu için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın.
Ayrıldım ben de.
Şimdiden iyi seyirler, iyi eğlenceler.
Hop hop. Gel buraya bebeğim benim. Hop.
Geldi bir
Okey.
Sağda.
Duydum. Ayak var ya burada.
Evet. Oh be, Kar doksan sekiz buldum sonunda. Yere full S K S bırakıyorum. İsteyen varsa dikeyli mikeyli her şey tam S K S.
Özgür. S K S pazarlarken.
Heh. Valla bir leş bile yok yani. Öyle bir S K S. Tertemiz.
Maşallah S K S'ye denk geldin de şimdi cidden. Yok yok yani.
Selçuk, sen niye alanın ortasına gittin kanki?
Efendim. Adam bakıyorum ya.
Kolay gelsin.
Agam bizimle ilgilenir.
Ağam eğlenir benimle.
Oğlum bak öyle arkadan geliyorsun.
Oğlum mu? Senin devin mi? Bir oğlum demediğin kaldı ya.
Ya aşkım lütfen bir saniye durur musun?
Oraya.
Öldü.
Son yedi.
Bizden mi?
Bana attılar kanka. Canıma bak, yokum onun.
Evet, koşuyordu en son oraya doğru.
Dur. Ona sen bak. Yat aşağı.
Yer mi değiştirsek?
Ah. Değiştireceğim de. Oo.
Ben sola doğru biraz açıldım.
Bana pikliyor direkt o da. Arkadaşlar sinirlendi biraz. Sen mi büyüksün? Ben mi büyüğüm?
Ah. Bana ilk yardım kiti lazım, var mı? O soldan açılıyor Özgür.
Dört tane var bende.
Marked a location.
Özgür o... Başka vurmasın, dikkat et. Az daha sola geç arkama. Atayım.
Ben safe şu an.
Tamam Özgür, gördün mü o soldan açılanı?
Yok kanka, görmedim.
İçimize kadar girdi.
Aa, gördüm şeyde e, evde gördün mü? Oha.
Sola arkama geçseydin. Tam arkama geç.
Aşkım e, ağacın oraya gelmiş. Boş ver istersen.
Hangi ağaç?
İşaret atamıyorum şu ağaç.
Marked a location.
Sen beni boş ver oyna sen. Ya.
Çok iyi. Aynı yerde. Yapma be.
İşte.